Meksiko metro istasyonundayız. Şimdi burası erkeklere ayrılan bölüm. Burası da bayanlara ayrılan bölüm. Bakarsanız eğer bayan, burası da erkek kısmı. Sebebi bu. Burada e, kadınlar sanırım rahatsız oluyor işte.
Bedava gel, geldiğin
Tacizdir, laf atmadır. Ha?
bedava geldiğin gibi.
Ha.
<laughs>
Taciz, laf atma gibi şeylerden uzak tutmak için yalnız bayanlar burada yolculuk yapıyor. Ee, sevgilisi ya da eşi olan bayanlar da bizim yanımızdaki çift gibi burada seyahat ediyorlar. Güzel bir sistem en azından
Çift ya da e, sadece erkekler.
bayanlara sözlü ya da elle tacizi engelliyorlarmış.
O tarafa bak, sadece kadınlar.
Güzel. Metro da bayağı eskiymiş.
Ayrı.
Şöyle metro istasyonunu bir çekeyim tekrardan şöyle yapı olarak. Bu arada ha, yürüyen merdiven varmış ya. Sadece tırmanmak için.